Uzak Şehir'de yeni bir fırtına kopuyor dostlar. Öyle bir fırtına ki, bu kez rüzgar sadece sokakları değil, kalpleri de yerinden sökecek. Çünkü dizinin yeni bölümünde öyle olaylar yaşanacak ki, izleyen herkes bir kez daha bu kadar da olmaz diyecek ama olacak. Çünkü Uzak Şehir'in yazgısı böyle. Kimse huzur bulamayacak, kimse tam olarak mutlu olamayacak. Zerrin ve Sadakat meselesi dizinin merkezine oturacak. O kadar ki tüm karakterlerin kaderi bir kez daha bu iki isim üzerinden yeniden yazılacak. Ben size söyleyeyim, bu bölümün sonunda öyle bir sahne gelecek ki, herkes ekrana kilitlenecek, sosyal medya karışacak, herkes şimdi ne olacak diye birbirine soracak ama cevabı kimse kolay kolay bulamayacak. O cevabı ben az sonra size anlatacağım. Ama önce sizden küçük bir ricam var. Bu analiz videosunu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü şu sıralar gerçekten desteğinize çok ihtiyacım var. Eğer siz destek olursanız, ben de size çok daha güçlü, çok daha dolu analizlerle geri dönerim. Şimdi hızlıca bu bölümde neler konuşacağımızı sayalım. Zerrin vuruldu mu? İpek ve Kaya ayrılacak mı? Alya Sadakat'ten ne istedi? Sadakat anlaşacak mı? Cihan onları duydu mu? Şahin Boran'ı öğrenecek mi? Ve tabii ki bölümün sonunda bizi bekleyen o büyük şok ne? Hepsini detaylıca konuşacağız. Arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve bu analizi sonuna kadar dinleyin çünkü her saniyesi olay, her dakikası gizem olacak. Hadi başlayalım. Tanıtımda birçok sahne gösterildi ama ben sırayla gitmek istiyorum. Çünkü bu işin düğümü en baştan sıkı sıkıya örülmüş durumda. Zerrin meselesiyle başlayalım. Biliyorsunuz, önceki videolarda bu olayı uzun uzun konuşmuştuk. Hatta Nadim'in Zerrin'i kaçırmış olabileceği ihtimali üzerinde durmuş ve bu teoriyi detaylarıyla anlatmıştım. O fikrimden dönmedim dostlar, hala arkasındayım. Ama bu videoda kim kaçırdı sorusundan çok, Zerrin vuruldu mu vurulmadı mı onu konuşacağız. Çünkü olayın gidişatı bu sorunun cevabında gizli. Kaya Zerrin'i buldu ve onu hastaneye götürdü. Ancak bulduğu yerde bir silah vardı. O silah öylesine orada değildi. Kaya kapıyı açtığı anda Zerrin'e sıkılacak şekilde bir düzenek hazırlanmıştı. Yani bir tuzak kurulmuştu. Bu tuzağı hazırlayan kişi açıkça bir mesaj veriyordu. Sevdiğin kadını öldürebilirdim ama öldürmedim. Bu, doğrudan bir tehdit değil, bir meydan okumaydı. Kaya bu mesajı elbette alacak, çünkü bu adam öyle kolay lokma değil. Zerrin'e gelirsek, ben onun öleceğini düşünmüyorum. Evet, hastane sahnesi var ama bence o sahne kurşun meselesiyle ilgili değil. Daha çok kaçırılma sonrası yaşadığı yıpranma, korku ve hamileliği yüzünden kontrol için hastaneye getirilmiş olma ihtimali yüksek. Bu arada o sahnede Şahin ve ailesi hastanede olacak. Kaya ve Cihan ise dışarıda bekleyecek.
Yani içerideki duygusal gerilim dışarıdaki sessiz bekleyişle birleşecek. Bu sahne hem duygusal hem de dramatik olarak büyük yankı uyandıracak. Zerrin'i kim kaçırdı kısmına gelirsek, ben hala Ecmel'in uyuşturucu ortaklarını işin içinde görüyorum. Çünkü Ecmel geçen bölüm uyuşturucuları yakalattı, bu yüzden düşmanları intikam için hem Ecmel'e hem de Alboralara zarar vermek istiyor. Onların zaaf noktası da Zerrin. Bu yüzden Zerrin hedef alınmış olabilir. Bu, düşmanın biz hala buradayız mesajı olabilir. Sizce bu analiz gerçekleşir mi? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum çünkü Uzak Şehir'de her tahmin bir sonraki bölümün ipucuna dönüşebiliyor. Gelelim İpek ve Kaya meselesine. Bu ikili arasında tansiyon yeniden yükselecek. Tanıtımda gördüğümüz sahnede İpek, Kaya'nın Zerrin hakkındaki itiraflarını duyuyor. Kaya açık açık "Zerrin'den vazgeçemem" diyor. Bu söz İpek'in dünyasını yıkıyor. İpek'in gözyaşları aslında bir veda habercisi. Çünkü ben size daha önce söylemiştim. İpek diziye konuk oyuncu olarak dahil oldu, uzun süre kalmayacak. Kaya ve İpek'in hikayesi kısa, acı ama etkili olacak. Yani mutlu son bu ikili için asla mümkün değil. Kaya bir dönem kendi kendine trip atıp evlenmeye kalkmıştı. Bu evlilik de Sadakat'in oyunlarından biriydi. Ateşi yakan Sadakat'ti. Ateşe atlayan Kaya. Ateşi harlayan yine Sadakat oldu. Bu üçgenin hikayesi aslında dizinin ana damarlarından biri. Ama şimdi görüyoruz ki Sadakat'in planları bir kez daha ters tepmiş durumda. İpek giderken sadece Kaya'yı değil, izleyicinin kalbini de yakacak. Çünkü bu kızın gidişi acıtacak, onu gereksiz yere dizinin içine soktular ama bu gereksiz karakter bile şimdi dramatik bir kapanışla ayrılacak. Bu arada siz ne düşünüyorsunuz? İpek'in diziye katılması doğru muydu? Yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdi gelelim asıl meseleye, yani Alya ve Sadakat görüşmesine. Bu, bölümün en sarsıcı sahnesi olacak. Alya, Sadakat'i bildiğiniz can evinden vuracak dostlar. O konuşma öyle sıradan bir diyalog olmayacak, dizinin geleceğini belirleyecek bir yüzleşme olacak. Şimdi, elimizdeki bilgilere göre Sadakat hapisten çıkacak ama çıkması kolay olmayacak. Alya ona bir şart koşacak, öyle bir şart ki Sadakat'in gururunu yerle bir edecek. Sadakat, çıkmak için bu şartı kabul etmek zorunda kalacak ama bu, onun iç dünyasında büyük bir yıkıma yol açacak.
Ben o şartın ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ancak Sadakat'in geçmişine, Alya'ya yaptığı kötülüklere bakınca bunun çok kişisel bir bedel olacağını düşünüyorum. Belki Alya onun sahip olduğu her şeyi kaybetmesini isteyecek, belki de birini korumak uğruna kendini feda etmesini. Ne olursa olsun, Sadakat bu anlaşmadan yara alacak. Cihan ise bu anlaşmayı gizlice duyacak. Alya ve Sadakat'in konuşmasını nezarette dinleyecek. Tepkisi şaşkınlık olacak ama müdahale etmeyecek. Bu da gösteriyor ki bu anlaşmada Cihan'ın da çıkarına olan bir şey var. Belki Alya'nın planı Cihan'ın işine yarayacak. Yani Cihan bu kez sessiz kalmayı tercih edecek. Sadakat'in kabul ettiği şart ne olursa olsun, bu olaydan sonra uzak şehirde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık oyun yeni bir seviyeye taşınıyor dostlar. Şimdi gelelim Şahin ve Boran meselesine. Şahin'in Boran'ın başında beklediği sahneyi hepimiz gördük. Bu sahneye dikkat edin çünkü orada büyük bir ipucu gizli. Bana kalırsa Şahin'in Boran'ı öğrenmesi uzun sürmeyecek. Şahin'in sürekli hastaneye gidip gelmesi boşuna değil. Ne zaman bir karakter bir şeyi fazla kurcalasa, orada mutlaka bir patlama olur. Bu dizide defalarca gördük. Şahin bir şekilde Boran'ın yaşadığını öğrenecek, ya kulak misafiri olacak ya da biri ağzından kaçıracak. Öğrendiği anda olaylar zinciri başlatacak. Eğer Boran henüz uyanmadan bu gerçeği öğrenirse, Boran büyük tehlikeye girebilir. Çünkü Şahin bunu Ecmel'e söyleyebilir. Ecmel de Boran'ı almaya kalkışır. Eğer Boran onun eline geçerse, işler tamamen karışır. Ecmel sadece Boran'ı almakla kalmaz, Cihan'ın oğlunu, yani Deniz'i de hedef alabilir. Hatta Alya'yı bile elinden almaya çalışabilir. Bu da diziyi bambaşka bir yöne sürükler. Çünkü o noktada artık aile değil, savaş vardır. Güç savaşları, intikam planları, bitmeyen hesaplar. Uzak Şehir bu yüzden izleniyor zaten. Herkes bir şeyin peşinde ama kimse mutlu değil. Şimdi gelelim benim kişisel fikrime. Şahin karakterini bir türlü sevemedim. Dizide en sevdiğim karakterler belli. Cihan, Alya, Sadakat ve Demir. Diğerleri sanki hikayede var ama tam oturmuyor. Ecmel bile en azından dalga geçilecek kadar renk katıyor ama Şahin, bilmiyorum, bana samimi gelmiyor. Belki de onun hikayesindeki gri alan fazla. Ama neyse, konuyu dağıtmayalım. Gelelim o çok beklenen bölüm sonu şokuna.
Evet dostlar, büyük sürpriz geliyor. 35. bölüm civarında ya bu bölümün sonunda ya da hemen sonrasında büyük bir uyanış sahnesi izleyeceğiz. Boran uyanacak. Evet, yanlış duymadınız. Uzun zamandır komada olan, herkesin öldü sandığı Boran geri dönecek. Bu uyanış dizideki bütün dengeleri değiştirecek. Alya ve Sadakat anlaşmasını yaptıktan hemen sonra Boran'ın gözlerini açtığı sahneyle bölüm bitebilir. Dizi ekibi bu tarz dönüm noktalarında sürprizleri sever, özellikle 30, 35, 40 gibi özel numaralı bölümlerde. Yani bu tahmin hiç de uzak değil. Boran'ın uyanması sadece bir karakterin dönüşü değil, geçmişte gömülü kalan tüm sırların da yeniden su yüzüne çıkması demek. Boran uyanınca şunu görecek. Oğlu başka bir adama baba diyor, karısı başka birine koca diyor. Bu, onun için ikinci bir ölüm olacak. Çünkü bu hikayede en suçsuz olan kişi Boran. Ama en çok acıyı çekecek olan da yine o. Uyanınca kaybettiği her şeyi, yerine konulan her sevgiyi görecek. Belki içinden her şeyi bırakıp gitmek geçecek, belki de intikam ateşiyle yanacak. Unutmayın, Boran ölmeden önce her şeyi Cihan'a emanet etmişti ama aşık olun dememişti. Koru demişti. Cihan ise Alya'ya aşık oldu. Bu da hikayenin kaderini tamamen değiştirdi. Şimdi Boran uyanınca bu gerçekle yüzleşecek. Cihan'ın vicdanı sarsılacak. Alya kendini iki ateş arasında bulacak. İşte Uzak Şehir'in gerçek dramı burada başlayacak. Çünkü bu noktadan sonra ne aşk aşk olacak, ne dostluk dostluk. Herkes birbirine yabancılaşacak. Belki Alya kalbini ikiye bölecek. Belki Cihan geri çekilecek. Belki Boran her şeyi geride bırakıp gitmek isteyecek. Ama ne olursa olsun hiçbir şey kolay olmayacak. Dizinin bu kısmı tam bir duygusal fırtına olacak. Boran'ın dönüşüyle hem geçmiş hem gelecek çarpışacak. Sadakatin anlaşması, Alya'nın vicdanı, Cihan'ın sessizliği, hepsi tek bir noktada birleşecek. Gerçeğin ortaya çıkışı. Uzun zamandır söylüyordum, Boran dönecek diye. Artık o an geldi. Ve geldiğinde sadece karakterler değil, biz izleyiciler de sarsılacağız. Çünkü her şey yeniden yazılacak. Artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı bir döneme giriyoruz. Boran uyanınca Cihan'la yüzleşecek mi? Alya kimi seçecek? Sadakat bu anlaşmanın bedelini nasıl ödeyecek? Ecmel tekrar sahneye mi çıkacak? Hepsi önümüzdeki bölümlerde tek tek ortaya çıkacak ama şunu unutmayın.
Bu hikayede kimsenin kazandığı zafer bedelsiz değil. Her mutluluk bir başkasının gözyaşıyla yazılıyor. Uzak Şehir'in kaderi bu ve bu yüzden biz bu hikayeyi izlemeye devam ediyoruz. Şimdi sizden ricam bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü her beğeni bu hikayenin devamı için bir umut demek. Siz destek oldukça biz de bu hikayeyi çözmeye, anlatmaya devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki büyük analizde görüşmek üzere dostlar. Unutmayın, Uzak